Güzel oldu buluştuğumuz, değil mi?
Evet. Evet.
Evet evet, çok güzel oldu. Şey diyeceğim ya ben. Film gecesi mi yapsak acaba bugün?
Olur. Olur.
Evet evet, kesinlikle yapmalıyız bence de.
Bence de çok iyi olur.
Tamam. Biz film yeri burada olsun. Zaten şu an sinema odasında oturuyoruz hep. Burada sinema odası odamız olduğuna göre.
Börek söyleyelim mi yanına?
Evet evet, çok güzel olur. Söylüyorum o zaman ben.
5 tane söyle, 5 tane.
Tamam.
Evet, 5 tane söyle.
Alo, merhaba. Teşekkür ederim. Ay, bir dakika. Bir dakika. Ha. Alo, merhaba. Şey diyecektim ben. 5 tane börek almak istiyorum. Evet evet, 5 tane börek. Hı hı. Tamam. İyi günler. Tamam o zaman, tamam tamam. İyi günler dedik ya, Allah Allah. Geliyor arkadaşlar böreğimiz. Arkadaşlar ya ben vazgeçtim. Poğaçayla börek mi söylesek?
Evet, 2 tane börek, 2 tane poğaça. Bence de.
Bence de ya. Ben poğaça istiyorum. Ben börek.
Ben börek. Ben de poğaça.
Sen de poğaça sanırım. Tamam. Herkese birer tane alıyorum. Yani bizim için büyük oluyor zaten.
Evet yani. Bence de.
Tamam. O zaman ben hemen yeniden değiştiriyorum. Alo. Merhaba. Nasılsın? Teşekkür ederim. Ben de iyiyim kardeşim. Şey diyecektim size. Biz fikrimizi değiştirdik de. Börek yerine 2 poğaça ve 2 börek alacağız. Evet. Tamam. Tamam. İyi günler dilerim. Bekleyelim o zaman. Ay, telefon çaldı. Alo. Efendim. Ha, tamam tamam. Tamam. Şey olmuş arkadaşlar ya. Ay tamam tamam dedim değil mi? Neyse şey olmuş işte. Ne diyeyim? Börekler sığmamış şeye. Daha başkalarının siparişini de götürüyorlarmış. Ondan dolayı. Olmamış. Ay yine telefonum çaldı. Efendim? Hı? Ha tamam tamam. Burada bir yerde düğme var mı kapı açacak?
Var.
Nerede?
Şu kapının orada.
Şu mu?
Evet.
Hop! Ah, sonunda. Neyse. Oldu.
Uçtun ha.
<laughs> Tabii canım, ne sandınız? Şimdi gelir garson kız. Bekleyelim hemen. Merhaba efendim. Gökkuşağı mı?
Evet. Şöyle buyurun bırakayım ben. Ay düşmesin. Buraya koydum ama. Evet oraya bırakın değil mi Tospik?
Evet.
Tamam. Efendim borcunuz 100 TL. Şöyle buyurun. İyi günler. Börekler dediğim gibi böyle 20-25 dakikaya gelir. Çünkü çok fazla siparişimiz var. Kusura bakmayın.
30 dakika olsa da sıkıntı olmaz bence.
Aynen ya, zaten biz daha filmi bulamadık. Tamam efendim. Görüşürüz.
Benim aklımda film var.
Ne var?
Benim aklımda film var. Recep İvedik 4.
Ne var? Recep İvedik 4 izleyeceğiz zaten. Bence. İzleyelim. Evet izleyelim.
Evet.
İzleyelim, izleyelim, izleyelim. Ay ne düştüm ben. <laughs> Kim poğaça istemişti? Ben istemiştim. Hayır lan, sen börek istemiştin diye hatırlıyorum ama. Ama yok doğru, sen şey istemiştin.
Ben poğaça istemiştim.
Poğaça. Tamam. Ay, ben şunları yiyeyim hemen. Ay ne acıktım.
Ben de.
Bir dakika. Ay. Ay ne güzeldi ya börekler de. Yarısını yedik ama yarısını da film izlerken yeriz biz. Değil mi Koko?
Evet. Evet. Siz börek yerken bizim de canımız çekmesin.
Aynen öyle. Ay arkadaşlar siz yerken uyuyakalmışım, kusura kalmayın.
Ay siz mi konuşuyorsunuz? Ben de uykuya kalmışım vallahi gökkuşağı.
Biraz havaya kalk havaya. Görünmüyor, görmüyor kimse seni.
Ben de ay, benim sesim de ince ya. Doğru, ben uyanınca sesim inceliyor.
<laughs> Ne zıpladın be çocuğum sen de. Ay şu.
Uyanınca ben ters takla atarım valla.
<laughs> Neyse. O zaman ben börekçileri arayıp sorayım isterseniz.
Tamam. Ya benim sesim ince.
Aha beni aradılar. Ne oldu acaba? Ay, alo? Hı hı. Ha.
Ah, ben yoruluyorum.
Anladım. Tamam. Anladım. Ay düştüm kız. Alo anladım. Tamam. Sıkıntı yok. Tamam. Ha. Hı hı. Tamam ya. Oy. Tamam efendim. Tamam. Görüşürüz. Arkadaşlar çok kötü bir şey olmuş. Herkes yerine geçebilir mi bir?
Ne olmuş?
İsterseniz toplantı odasına geçelim.
Yok, gerek yok.
O zaman sinema odasında yapıyoruz.
Ne oldu ki?
Şu masayı yan tarafa çekin de kimse göremiyor uykucuyu. Ay ben çekeyim hemen şuradan yataraktan her zamanki gibi.
Vallahi çok komiksin o.
Neyse.
Börekler ne zaman gelir?
Dur dur işte ben de onlarla alakalı bir şey diyeceğim. Diyecektim ki börekler var ya, adam onları unutmuş.
Fırına koyduğunda yanmış. 25 dakika daha bekler misiniz diyorlar. Bekleyelim mi, başka yerden mi sipariş edelim?
Bekleyelim.
Bence başka yerden sipariş edelim diyorum ben. Kız Koko düştü.
Bekleyelim.
Koko düştü.
Kalkamıyorum.
<laughs> Koşun, yardım edin.
Hmm.
Kalk kalk. Heh, tamam. Ay uykucu öte git kız. Ben niye herkese kızıyorum? Neyse. İşte böyle.
O zaman bence oradan bekleyek. Bekleyek.
Tamam o zaman. Şey diyecektim. Hemşireyi hatırlıyorsunuz değil mi Antalya'da tanıştığımız?
Evet.
Evet hatırlıyoruz. Çok güzel bir kızdı ya.
Evet.
Her zaman elbisesi, ay elbise diyorum. Hemşire elbisesiyle dolaşırdı. Evet ya.
Ana.
Uykucu. Uykucu. Sen hatırlıyor musun? Şu çocuk ne?
Evet.
Kalk.
Hı. Benim kulağım. Tövbe estağfurullah.
Heh, güzel.
Tövbe estağfurullah.
İşte o kız da diyorum geri Maraş'a gelmiş. Kahramanmaraş'a. Evet, ailesini görmeye gelmiş o da. Diyordum ki yarın onu da mı çağırsak? Yani bugün daha doğrusu, pardon. Çağırırım bence kızcağızı.
Bence çağırmayalım.
Neden? Ayrımcılık mı yapıyoruz?
Hayır, yani bugün kendimizi ayırdık. Yarın çağırsak?
Ha, yarın diyorsun. Evet olabilir. Uykucu yarın müsait misin? Yine burada toplansak?
Yarın müsaitim.
Tamam o zaman Cansu, tamam mı? Tamam. Ay, yine düştüm ben. Tamam o zaman arkadaşlar. Şey diyeceğim o zaman. Börekleri bekleyelim. Bence en iyisi biz.
Evet.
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 Ay, o zaman oturalım, konuşalım, bir şeyler yaparız az sonra. Ay telefon çaldı. Efendim. Ay, bir dakika. Hı hı, tamam. Şey diyecektim. Biz iki tane daha poğaça söyleyeceğiz bu arada. Daha demin aradık açmadınız ama. Yanındakilerin de kapısı ne kadar çok şey açılıyor ya. Evet. Hı hı, tamam. Tamam, iyi günler. Ne çok karar değiştirdik arkadaşlar, değil mi? Evet ya. Neyse bekleyelim. Ne çabuk getirdiler ya.
O ben düşmüşüm. Evet.
Evet ya.
Evet.
Hadi yiyelim.
Hadi.
Oha Koko.
<laughs>
Uykucu gelsene arkadaşım.
Anam. Anam.
Uykucu.
Ben arkada kaldım.
Poğaça düştü ya. Şunu alın.
Allah nimet düşmüş.
Ay. Ne oldu bir andaki? Karanlık oldu, her yer geri geldi.
Şöyle alalım.
Aman neyse.
Şuraya koyalım. Ay ben de yiyeyim hele. Kuş koku.
Ay Koko senin de kucağın ne rahat.
<laughs> Uyumak için çok rahat bence sen de. Evet bence de.
Bu arada masam karton. Bebeğim ilk zeka kartlar.
Kartları mı?
Evet.
İçinde peki bebeğimin ilk zeka kartları var mı?
2-3 tane var.
Bir bakabilir miyim?
Bak.
0-12 ay yazıyor. Evet, bebeğimin ilk zeka kartları yazıyor gerçekten de. Hemen bir açıp bakacağım şimdi ben. Ay. Ay bu ne? Ay, git. Sanırım bunu dursun diye yapıyordum. Şunu alır mısın? Ah, uyumuş bile. Arkadaşlar. Hadi şunlara bir bakalım. Bu başlangıcı sanırım. Öylesine baksın diye. Güzel bir şeymiş bu. Evet, güzel bir şey gerçekten. Aa, kaç ayda kullanması gerektiği de yazılıyor. Baksanıza. 4 ayda yazılıyor. Arka tarafta ne yazılıyormuş? Ay düştü. Yine düşüyor be. Ne kadar düşüyor bu. Yine 4 ay. Bunu ikisi de 4 çocuğunuz 4. aya girdiğinde kullanabilirsiniz. Bu. Ne gülüyorsun ya Koko?
4 çocuğunuz dedim. Bir çocuk 4. aya girdiğinde kullanabilir.
Ha pardon, özür diliyorum.
İkinci çocuk
<laughs> Öyle dediysem. Çocuğunuz 4. aya girdiğinde kullanabilirsiniz bu kartları. Evet, burada yine neydeymiş?
ama bazen bir yaş da olabilir.
Bu da 4. ayda. Evet. Bu. Aa, 6-12 ay arası. Şöyle hemen göstereyim. Dediğim gibi bebeğimin ilk zeka kartlarını istediğiniz zaman bebeğinize kullandırabilirsiniz.
Neyse hadi filmi de izledik.
Yani.
Hadi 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 ben kaçar.
Tamam. Dediğim gibi kullanmayı unutmayın bebeklerinizin zekası için.
Nereye Koko?
Evet harbiden nereye ya? Sen hemen kaçıyorsun.
Eve gidiyorum ya.
Ay yine düştüm ben.
Benim eve gitmem lazım. Annem kızacak. Hadi bay bay.
Neyse arkadaşlar, o zaman ben de eve gideyim. Görüşürüz arkadaşlar. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Şey diyecektim. Ben de gideyim eve en iyisi. Ay,
Tamam. Hadi görüşürüz.
Ay, vurma.
<laughs> Vurmadım ya. Yolladım.
Şey diyecektim.
Seni çok
Yarın hemşireyi He?
Yok.
Bir şey dedim gibi ama.
Bir şey demedim.
Yarın hemşireyi de çağıracağız ha, unutma, tamam.
Tamam. Tamam. Hadi görüşürüz.
Evini de birazcık dağıttık ama.
Seni <laughs>
<laughs> Ne diyorsun be sen durmadan?
şey demiyorum ya, aklıma şarkı çıkardı.
<laughs> Görüşürüz.
Seni çok. <laughs>
Allah'ım yarabbim.
Seni çok ama çok ama çok seviyorum.
Tövbe estağfurullah.
Seni çok. Aman boş ver. Bu oda da böyle kalsın ya. Zaten yarın hemşire gelecek. Bye.
Ulan uykucu daha demin seni çok ama çok şarkısını söylüyordu.
Seni çok ama çok ama çok seviyorum.
Şimdi söylemiyor, bak hala söylüyor.